Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlere Xiaomi telefonlara Google Kamera nasıl kurabilirsiniz bunu göstereceğim. İşlem açıkçası gayet basit. Öncelikle ihtiyacımız olan dosyaları indirmemiz gerekiyor. Bunun için xiaomitools.com'a giriyorum. Buradan menüden Gcam bölümüne gelerek telefonunuza uygun olan öncelikle Gcam Download yazan bölümden APK dosyasını, daha sonra ise config file dosyasını indiriyorsunuz. Ben Gcam download yapmayacağım. Zaten büyük bir dosya olduğu için ben telefonuma indirdim. Sadece burada size config file nasıl indirilir onu göstereceğim. Hangi config file indirecekseniz üzerine basılı tutup bağlantıyı indir derseniz eğer, gördüğünüz gibi bağlantı inmiş oldu. Daha sonra arkadaşlar telefonumuzun dosya yöneticisine girerek indirmiş olduğumuz APK dosyasını yüklüyoruz. Yükleme işlemi bittikten sonra arkadaşlar indirmiş olduğunuz config dosyasını Gcam config 7 klasörünün içerisine atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi XML uzantılı bir dosya. Ben bu dosyayı daha önceden buraya attım. Eğer arkadaşlar sizde Gcam ve config dosyaları yoksa, klasörleri yoksa bu klasörleri kendiniz oluşturuyorsunuz. Eğer kurmuş olduğunuz Google Kamera eğer 7 sürümünden aşağıda bir sürüm ise buraya config 7 yazmak yerine sadece config yazmanız yeterli. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar kamera uygulamasına giriyorsunuz. İzin veriyorsunuz. Kamera açıldıktan sonra arkadaşlar şu görmüş olduğunuz deklanşör ile klavye arasındaki boşluğa çift tıkladığınızda yapılandırmayı seçin diye bir bölüm çıkıyor. Gördüğünüz gibi şu an ben Mi 8 için olan config file attığım için sadece o çıkıyor. Eğer birden fazla config file atarsanız orada seçenekler size sunulacaktır. Geri yükle dediğimde arkadaşlar kamera kapanıyor, tekrar açılıyor ve şu anda telefonuma ilgili config ayarları, yani yapılandırma ayarları yüklenmiş oldu. Bu yapılandırma ayarları aslında arkadaşlar burada görmüş olduğunuz çeşitli ayarların daha önceden hazır bir şekilde yapılmış olan şeklidir. Yani sizleri bütün zahmetlerden kurtarıp bu ayarların yapıldığı bir dosyadır. Tabi siz kendiniz de buraları kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Kendinize göre farklı ayarları seçerek kameranın daha farklı özelliklerini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Google kamera yüklemeye bu kadar. Gayet basit ve hızlı bir şekilde kamera yüklüyorsunuz. Şu an kamera benim bilgisayarımın ekranına bakıyor. Gerçekten tozlu bir ekranım varmış. Yükleme ile ilgili aklınıza takılan herhangi bir soru olursa arkadaşlar bu soruları bana yorum bölümünden sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.